İlk soru şu. Huylu huyundan vazgeçer mi? Pek öyle olmuyor, vazgeçmiyor demek ki. Kara para aklama ve vergi kaçırma suçlamalarıyla tutuklanmışlardı. on ay sonra tahliye oldu. Önce Dilan Polat, hemen ardından iki üç haftalık bir süre sonrasında eşi Engin Polat. Birlikte bir şarkı paylaştılar. O Dilan Polat'ın yeni şarkısının bir kısmı. Eşiyle birlikte şarkıyı söylerken bir video paylaştılar. Parçada şu söz oldukça çarpıcı ve kamuoyunda belki de birçok tartışmayı yeniden alevlendirecek. Biz yeni gelmedik, geri geldik diyorlar.
Enerji tavan, enerji yerinde hava. Susarım kalitemden ağzımı bozamam. İçimi biliyor yüce yaradan.
Kara para aklama ve suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçlarından yargılandıkları davada tahliye edilen Dilan ve eşi Engin Polat bugün Çağlayan Adliyesi'ne ifade vermeye geldi.
Bilmiyorum ya Faiz.
Adliye koridorlarında dahi video atmaktan vazgeçmeyen Dilan Polat, adliye çıkışında attığı videolarla yine gündem oldu.
Evet, şimdi bekliyorum ben.
Cezaevinden çıktıktan sonra paylaşımlarına hız kesmeden devam eden Polat, altın varaklı koltuk takımlarını paylaşıp eski formuna dönmeye çalışıyor.
Ben.
Yürümekte zorlanıp araba kullanmaktan geri durmayan Dilan Polat bugün takipçileriyle yeni şarkısını paylaştı.
Enerji tavan, enerji yerinde hava. Susarım kalitemden ağzımı bozamam. İçimi biliyor yüce yaradan.
Şarkısının bir kısmını adliye çıkışı eşi Engin Polat'la paylaştı.
Biz yeni gelmedik, geri geldik.
Şarkıdaki "biz yeni gelmedik, geri geldik" sözleri ise dikkatlerden kaçmadı.
Biz yeni gelmedik, geri geldik.